Hocam, Eskişehir'den Tufan soruyor. Bir öğrenci tipi var, ona gıcık kapıyorum. Geziyor, yiyor, içiyor, oyun oynuyor, arkadaşlarıyla eğleniyor. Ama dersleri de çok iyi, çok başarılı. Bunun sırrı nedir? Mi?
Oo, sır arıyor Tufan. Halit'cim, bu grup öğrenciler var. Ben onlara prens prenses diyorum. Arkadaş, şimdi Tufan gıcık kaptım diyor ama genellikle arkadaşları gıcık kapmıyor bu tip öğrencilere. Hayran oluyorlar. Çünkü arkadaşlık ilişkileri çok güzel. Futbola gidiyorlar, maça gidiyorlar, maç seyrediyorlar. Doğum günlerinin değişmeyen elemanları, her türlü arkadaş eylemin içindeler, eğlenceli tipler. Ama gururlu, kibirli, şımarık tipler değiller. Güzel güzel arkadaşlar çocuklar. Ama bakıyorsun dersleri de çok iyi. Bakıyorsun çok iyi yerler kazanıyor bunlar. Bunun şifresi ne? Bunun şifresi şurada saklı. Magic Box. Kafamızın içerisinde korkunç bir cihaz var. İnsan beyni müthiş. Doğru hamleler yapanlar uçuyor. Doğru hamle yapmayan çocuklar çuvallıyor. Üstelik hani daha zeki, daha şu, daha bu da değil. Hani zeka tabii ki bir faktör, çok önemli bir faktör. Ama bu grup çocuklar dışarıdan zannedildiği gibi abi ne zeki çocuk be. Yani hiç çalışmıyor ama notları patlatıyor değil. Bu işin tatlı bir sistematiği var. Ben bu tip çocukları kurcaladığımda şunu görüyorum. Bir, tebessüm ediyorlar. Derslere karşı tebessüm ediyor adam. Hallederiz diyor. Cepte diyor. Geliyor. Birinci basamak. Birkaç basamaktan oluşuyor çünkü hadise. Birinci basamak. Bu çocuklar derse girmeden önce girecekleri konuyu Halit şu iki karıştırıyor. Oğlum dikkatli dikkatli çalışmıyor. Yanlış anlamayalım. Böyle yarım saat, bir saat dersten önce dersi çalışmıyor. Alıyor şu konuyu. Şöyle bir bakıyor. Şöyle bir başlıklara bakıyor. Hızlıca bir okuyor. Başlığa bakıyor falan. Arkadaşlar şurada sizin tahmininizin çok daha ötesine gelişmiş bir cihaz var. Sihirli kutu, Magic Box. Sen hızlıca baktığın zaman beyin o kadar kuvvetli bir şey ki sana sormadan hemen tak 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 ana yolu, o konuyla alakalı ana yolu, ana haritayı yerleştiriyor kafaya. Mükemmel bir öğrenme falan yok ama ana yolu, ana harita belirliyor. Ondan sonra ne oluyor? İkinci basamak, bu tip çocuklar dersi derste çok iyi dinlerler. Tebessüm ediyorlar diyorum ya. Derse karşı pozitif adam dersi çok büyük bir ciddiyette, samimiyetle, kafayı tamamen vererek, konsantre olarak çok büyük bir ciddiyette dinliyor. Dersi derste çok güzel dinliyor. Ne oluyor esnada? Zaten cihaz, beyin ana yolu haritayı çıkarmıştı. Trak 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 aradaki boşluklar da doluyor. Of! Tamam abi, gerçekleşiyor orada olayın büyük bir kısmı. Ama bitmiyor. Üçüncü basamağımız var. Üçüncü basamak ne? Ya tekrar.
Tekrar, konu tekrarı. Bunu ayrı bir videoda tek başına da çekelim Halit'ciğim. Bu çok stratejik çünkü. Bu çocuk zaten dinlemiş. Dinlerken de zaten not alıyor. İşaretler koyuyor. Bu da çok stratejik ama. Belki bunu dördüncü basamak olarak yazmak lazım, belirtmek lazım. Çocuk arkadaşlar dersi derste öğrendim diyor ya, çok güzel bir ifade değil, gerçekçi bir ifade değil. Dersi derste çok iyi dinleyerek çok iyi anlıyorsunuz. Öğrenme eylemi genellikle tamamlanmamış oluyor, yarım kalmış oluyor. Ne zaman tamamlanıyor? Siz o konuyu eve gittiğinizde işte yine aynı şekilde şak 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 hızlı bir tekrar patlattığınızda işte öğrenme eylemi gerçekten orada tamamlanmış oluyor. Bazen bir, bazen iki, bazen üç tekrarlar sizin öğrenme olayınızı pekiştiriyor ve tamamlıyor. Burada bir diğer husus, öğrenmeyi güzelleştiren ve kolaylaştıran dördüncü faktör, kitaplarınıza, defterlerinize not almak, işaret koymak, yıldız koymak, önemli bulduğunuz yerlerin altını çizmek, önemli bulduğunuz başlıkları böyle renkli bir kalemle işaretlemek. Bunlar da olayı 1000 kat kuvvetlendiriyor. Arkadaşlar çok sayıda öğrencim yurt dışında şu an. Yani 20 senedir sahada çalışınca böyle tablolarla karşılaşıyorsunuz. Oxford'da öğrencim var, Harvard'da öğrencim var, aklınıza gelebilir Moskova'da öğrencilerim var. Bir çocuğumun ifadesi çok dikkatimi çekmişti. Saliha, canavar gibi bir çocuk Saliha. Hocam dedi, ben Türkiye'de en iyi not tutan insandım dedi, öğrenciydim. Bütün arkadaşlarım deli olurlar, sıraya girerlerdi benim notlarımı almak için. Harvard'a gittiğim zaman ben arkada kaldım. Herkes çok güzel not alıyor. Bir kişi, herkes çok güzel not alıyor. Not almak için ders varmış zaten. Yani çocuğun keyfine, inisiyatifine bırakmıyorlar onu. Not alacaksın, nasıl not alınır, nasıl özet çıkartılır dersi var. Yani bu çok ciddi bir şey. Hayat belli bir disiplin gerektiriyor. Ama boğucu bir disiplin değil bu. Ortalama bir disiplin. Ders zamanı dersini hallediyorsun, eğlence zamanında eğleniyorsun. Arkadaşlar diyorlar ki, vay be, ne zeki çocuk. Zeki mi yoksa hayatına tatlı bir disiplin mi katmış, irade mi katmış? Daha çok irade katmış arkadaşlar. Hayatta prens ve prenses olmak istiyorsanız hem işinizi çok güzel başarıp hem de hayatın keyfinden, eğlencesinden de geri kalmak istemiyorsanız işle eğlenceyi birbirine karıştırmıyorsunuz. İş zamanı adam gibi işinizi yapıyorsunuz. Ders ciddiyet gerektirir. Hayat, iş, meslek ciddiyet gerektirir. Aynı bir kalp ameliyatına giren cerrah nasıl giriyorsa o ameliyata siz de öyle gireceksiniz dersinize. Derse girerken hala Fenerbahçe Beşiktaş muhabbetiyle girmeyeceksiniz. Derse girerken hala annem bana böyle dediydi vıdı vıdı girmeyeceksin. Ya ameliyata giren adam, F-16'yı uçuran pilot, ressam, Resmini yaparken öğlen yiyeceği yemeği mi düşünüyor? Hayır, deli gibi ona odaklanıyor. Dolayısıyla yaptığımız işe değer veriyoruz, yaptığımız işe odaklanıyoruz. Bir sonraki videomuzda da inşallah şu ders tekrarı, o çok kritik. Onu biraz daha ayrıntılı işleyelim. Dostlar, arkadaşlar, öğrenciler, yavrular, hayat yolunda yürürken ayağınızın ucuna küçücük bir taş bile değmesin. Her şey ama her şey gönlünüzce olsun. Çok ama çok güzel bir hayat inşallah sizi bekliyor. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.